Arkadaşlar merhabalar, selamlar, sevgiler, saygılar. Herkese güzel bir gün diliyorum. Evet, emanet dizimizin meşhur yıldızı, starı, süperstarı Sıla Türkoğlu önümüzdeki hafta Kızılcık Şerbeti'nde sete çıkacak. Show TV ekranlarında olacak biliyorsunuz. Ve çok memnunum, keyfim çok yerinde diye mesajlar atmış. Bir ikincisi sevdiklerinin, yani onu takip eden insanların Sıla Türkoğlu'nu bırakması, yani bırakmamasını istiyor. Tam destek olmalarını istiyor. Sakın diyor beni diyor unutmayın diyor. Sadece diyor benim oynadığım dizileri takip edin diyor. Ve böyle mesajlar geliyor. Sizler de Sıla Türkoğlu'nu bu yeni dizisinde sakın yalnız bırakmayın arkadaşlar. Yani emanetin peşinden gitmeyin bence, çünkü emanet artık Sıla gittikten sonra zaten enerjisi bitti diye. Yani artık bitmiştir zaten. Ki öyle olacağı da muhtemel görünüyor. Sizler de videonun altına yorum yaparsanız düşüncelerinizi, fikirlerinizi merak ediyorum. Zaten tek tek okuyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, bekliyorum yorumlarınızı.